Merhaba, ben Doğukan. ASELSAN Tekno Macera Yap Öğren serisine hoş geldin. Bugün sizinle çevre dostu elektrik üretmenin yollarını deneyeceğiz. Ama başlamadan sen de kendini tanıtabilir misin?
Tabii ki. Benim adım Kuzey, soyadım Venedik. 3. sınıfa gidiyorum, 9 yaşındayım.
Tanışma memnun oldum Kuzey. Kuzey, sence elektrik çok büyük ve önemli bir buluş değil mi?
Evet. Elektrik olmasaydı çoğu teknolojik icatlar olmazdı. Hatta evimizde ışık bile olmazdı.
Ama Kuzey, çevreci olmayan elektrik üretimiyle dünyamıza zarar verdiğimizi biliyor muydun?
Hayır, bilmiyordum.
Maalesef öyle Kuzey. Elektrik üretiminde fosil yakıtların kullanımı hem doğal kaynakların tükenmesine hem de karbondioksit salınmasına neden olur. Bu da doğamız için geri dönüşü olmayan zararlara yol açar. Ancak bilim ve teknoloji sayesinde bilim insanları elektrik üretimi için doğaya zarar vermeyen çevre dostu yöntemler bulmuşlardır. Bunlardan biri de rüzgar türbinleridir. Kuzey, daha önce hiç rüzgar türbini gördün mü?
Evet. Uzun demir bir çubuğun üstünde 3 tane demir çubuk vardır. Ama nasıl çalıştıklarını bilmiyorum.
O zaman gelin hep birlikte rüzgar türbinlerinin nasıl çalıştığını öğrenelim. Rüzgar türbinleri pervaneleriyle rüzgarı yakalar. Pervanelerin dönüşü onların ucundaki jeneratöre bağlı şaftı döndürür. Şaft jeneratörü çalıştırır. Jeneratör dönme hareketini elektrik enerjisine dönüştürür. Düşünün ki rüzgarlı bir günde parkta uçurtma uçuruyorsunuz. Uçurtmanın yelkenleri rüzgarı yakalamaya çalışır ve uçurtma da yukarı çıkar. İşte rüzgar türbinleri de aynı prensiple çalışır. Haydi birlikte rüzgar türbini yapalım ve türbinin hareketini elektrik enerjisine dönüştürüp dönüştüremeyeceğimizi deneyelim. Önce malzemelerimizin neler olduğunu söyleyerek başlayalım. Kuzey, malzemelerimizi tanıtmak ister misin?
Evet.
Kuzey, biz rüzgar türbinlerimizin pervanelerini yaparken Mars Rover kutusundan yararlanalım mı?
Olur.
O zaman siz de bunu yaparken evdeki karton kutularınızı kullanabilirsiniz.
Kablo, iki görünüşte de motor olabilir.
Ve bu motorlarımız 12 volt DC motor.
Bir tane mini led ampul, yapıştırıcı, cetvel, makas, maket bıçağı, silikon tabancası. Bunları kullanırken yetişkinlerden yardım alabilirsiniz.
Bravo Kuzey, çok doğru söylüyorsun. Zemin oluşturmak için öncelikle mukavvayı ölçelim ve 24'e 44 cm büyüklüğünde keselim. Cetvelimizden 24 cm'yi ve 44 cm'yi işaretleyelim. Şimdi çizdiğimiz dikdörtgeni maket bıçağı yardımıyla keselim ve bunu yaparken de büyüklerimizden yardım almayı unutmayalım.
Evimiz için de iki tane 19'a 12 cm büyüklüğünde karton keselim. Bunlardan birinin yüzeyine pencere yerleri açalım ve evin çatısını yapmak için üzerine üçgen olacak şekilde keselim. İki tane de 18'e 13 cm büyüklüğünde karton keselim. Bunların da üzerinde pencere ve kapı için yer açalım. Evet, 19'a 12'lik ve 18'e 13'lük dikdörtgenlerimiz hazır. Şimdi bunların üstüne pencere ve kapı yerleri çizelim. Şimdi bu parçaları kesiyoruz. Ve tabii ki de Kuzey bana burada yardımcı olmayacak. Evimizin parçalarını kestik. Şimdi de evimizin zeminini oluşturmak için 24 cm 3 cm'lik ikişer tane ve 44 cm 3 cm'lik ikişer tane, toplam 4 tane mukavvadan keseceğiz. Evimizin zemini hazır Kuzey. Şimdi evimizin duvarlarını inşa edelim. Daha sonra da bunları platforma yerleştirelim. Kuzey, ne yapıyorsun?
Pizza söyledim. Ev bitti. Çok yorulduk. Bu karton rüzgar türbini için çok kalın. Dönmez. Bu biraz daha ince. Ben bundan yapabileceğimizi düşündüm.
Çok güzel düşünmüşsün Kuzey. Evimizdeki fazla kartonları geri dönüşüm için tam da senin dediğin gibi kullanabiliriz.
O zaman ben pizzamı yemeye devam edeyim.
Afiyet olsun. Şimdi de evimizin çatısını çizelim ve keselim. Çatımız için 19,5 cm, 9,5 santimetrelik bir tane dikdörtgen çizmemiz gerekiyor. Kuzey, bana yardım edebilir misin?
Evet, tabii ki.
Al bakalım. 19,5 santimetreyi işaretleyelim. Bundan iki tane keseceğiz ve birleştireceğiz.
Çatımız hazır. Kuzey, sırada ne var?
Sırada led ampul ve çubuğu birleştirmek var. Ama öncesinde Doğukan abi, kabloları bağlayalım mı?
Çok haklısın. Önce kabloları bağlayalım. Kuzey, bu sefer ne yapıyorsun?
Birinin boyaması lazım. Sen kablo bağlantılarını yaparken ben de ev boyayayım.
Çok güzel düşünmüşsün.
Doğukan abi, bitti. Nasıl olmuş?
Harika olmuş Kuzey. O zaman şimdi kablo bağlantılarımızı yapalım.
Olur.
Evi alabilir miyim? İlk başta mini led ampulümüzü tahta çubuğa sabitleyelim. Bunu yaparken de silikon tabanca kullanıyorum. Kabloları geçirmek için evimizin sağ kenarından bir delik açalım ve ince elektrik kablosunu bu delikten evin içine çekip led ampul bağlayalım. Sonra da bağlantı yerlerini kapatalım. Şimdi rüzgar türbinimizi yapmak ve onu çalıştırmak kaldı. Haydi vakit kaybetmeden onu da yapalım ve çevre dostu enerji üretmek ne kadar kolay birlikte öğrenelim. Rüzgar türbininin gövdesi için silindir bir prizma hazırladık. Bildiğiniz gibi silindir prizma, prizmanın üst ve alt yüzeylerini oluşturan iki dairesel tabakadan ve yan yüzeylerini oluşturan düz bir yüzeyden oluşur.
Doğukan abi, silindiri zemine yerleştirmek için bu 4 tane küçük kartonu kullanabilir miyiz?
Efendim? Evet, kullanabiliriz. Çok teşekkür ederim. Ama silindirimizi sabitlemeden önce kabloları bu silindirin içinden geçiriyorum. Fazla olan kısmı da kesiyorum. Motorumuzu da bu silindirin üzerine oturtup bağlantılarını yapalım. Şimdi bu motorun kablolarını led ampulümüzün kablolarına bağlayacağız. Kuzey, bana yardım edebilir misin?
Tabii ki.
Şimdi motorumuzu rüzgar türbinimizin silindirine bağlayacağız. Bunun için de beyaz bant kullanıyoruz. Kuzey, bana yine yardım edebilir misin?
Evet.
Her şey hazır. Sıra pervanelere geldi. Pervaneleri pizza kutusundan yapacaktık. Pizza kutusu nerede Kuzey?
Sen Mars Rover kutusunu kullanabiliriz deyince ben de pizza kutusunu geri dönüşüm kutusuna attım.
O zaman biz de Mars Rover kutusunu kullanalım. 5 tane daire keselim. Bunları birbirine yapıştıralım. Yapıştırdıktan sonra üzerine motoru sabitlemek için küçük bir delik açalım. Kısa kenarı 5 cm, uzun kenarı 10 cm olacak şekilde çizip keselim. Bakalım evimiz ne durumdaymış.
Aa, Kuzey, Türk bayrağını sen mi çizdin?
Evet, yerli ve milli teknolojiler geleceğimiz için çok önemlidir.
Kestiğimiz yuvarlakları bu şekilde birleştirip pervanenin göbeği haline getirdik. Pervanenin kanatlarını da bu şekilde kesip çıkarttık. Ve bunların da rüzgarda bükülmemesi için, yani sert olması için üzerlerini yapıştırıcıyla kaplayalım.
Peki ya Doğukan abi?
Efendim?
Normalde bu pervanenin kanatları kaç metre?
Gerçekte bu pervanelerin uzunluğu 60 ile 80 metre arasında değişmektedir. Yani bu yaklaşık 40 tane senin yaşlarındaki ve senin boylarındaki çocukların üst üste eklenmesi kadar olabilir.
Wow, gerçekten çok uzunmuş.
Pervanemiz hazır. Hadi montaja başlayalım. Kuzey, sen halletmek ister misin bunu?
Evet.
Şimdi pervanemizi motora bağlıyoruz. Şimdi neye ihtiyacımız var?
Rüzgar mı?
Evet, rüzgara.
Peki ama rüzgarı nasıl yapacağız?
Üfleyerek tabii ki.
Ama böyle yaparsak dönmez ki.
O zaman ne yapabiliriz?
Yapay güneş yaptıysak yapay rüzgar da yapabiliriz.
Bu çok iyi bir fikir. O zaman hemen yapay rüzgar kaynağımızı getiriyorum. Hazır mısın Kuzey?
Hazırım.
O zaman çalıştırıyorum.
Yandı.
Oldu. Başardık sonunda Kuzey. Gördünüz mü? Çevre dostu enerji üretmek işte bu kadar da kolay. Bir sonraki ASELSAN Tekno Macera videosunda görüşmek üzere.
Görüşürüz.